IŞİD Türk taburuna saldırdı. Endonezya'da büyük deprem. Doktorlara ihraç vatandaşı vurdu. Pakistan'da yolcu uçağı dağa çakıldı. Günün haberleri başlıyor. Terör örgütü IŞİD, Suriye'nin El Bab bölgesinde Türk komando taburunun bulunduğu bölgeye bomba yüklü araçla saldırı düzenledi. Saldırıda bir asker şehit oldu, on üç asker de yaralandı. Genelkurmay saldırıya ilişkin yaptığı açıklamasında Suriye'deki on iki IŞİD hedefinin vurulduğunu duyurdu. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'deki bankacılık sektörünün iki bin on yedi görünümünü negatife çevirdi. Siyasi risklere işaret eden derecelendirme kuruluşu, sektörün geri dönmeyen kredi oranının da iki bin on yedi sonunda yüzde dörde yükselmesinin beklendiğini açıkladı. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Raşit Tükel, OHAL'in uygulanmaya başlandığı tarihten itibaren Sağlık Bakanlığı'ndan bin üç yüz otuz altı, tıp fakültelerinden bin on dört hekimin ihraç edildiğini açıkladı.
Dışarı çıkabilirsiniz, evin önünde yaşayabilirsiniz.
Kanun hükmünde kararnamelerin muhalif kişilerin kamusal alandan tasfiyesine dönüştüğüne dikkat çeken Profesör Doktor Tükel, ihraçların ülkeye zarar verdiğini ve sağlık hizmetlerinde yeri doldurulamaz bir boşluk oluşturduğunu dile getirdi. Pakistan'da kırk yedi kişiyi taşıyan bir yolcu uçağı düştü. Pakistan Uluslararası Hava Yolları'na ait uçağın Şitra şehrinden İslamabad'a giderken radardan kaybolduğu açıklanmıştı. Dağa çakılan uçaktan kurtulan olmadı. Endonezya altı nokta beş büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Merkez üssü Sumatra adası olan depremde yüzden fazla can kaybı olduğu açıklandı. Depremden sonra olağanüstü hal ilan edilen Açe'de halen çok sayıda insanın enkaz altında olduğu haber veriliyor.
Am Dienstag in Essen achthundertfünfundvierzig und neunhundertvierundvierzig Prozent der Stimmen auf die Vereine.
Alman Hristiyan Demokrat Birlik Kongresi'nde Türkiye'de darbe girişimi sonrası temel hakların kısıtlandığı ve ortadan kaldırıldığı eleştirisi yapıldı.
Ihr bestes Ergebnis erhielt sie zweitausendzwölf in Hannover mit siebenundneunzig Komma neun Prozent, ihr schwächstes im Jahr.
Ayrıca çifte vatandaşlığın kaldırılması ile ilgili önerge kabul edildi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, parti kongresinde dokuzuncu kez partisinin genel başkanlığına seçilmişti.
Nicht ein paar wenige und mögen sie auch noch so laut sein. Es war gerade in Zeiten wie diesen.
Time dergisi A B D'nin kırk beşinci başkanı seçilen Cumhuriyetçi Donald Trump'ı yılın insanı seçti. Yılın insanı ile ilgili bir kapak görseli de paylaşan derginin Amerika Bölünmüş Devletleri Başkanı ifadesi dikkat çekiyor.